Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada eğlenceli ve faydalı videolar, tasarruf ipuçları, teknoloji dünyasından içerikler, keyifli seyahat deneyimleri ve müzik dolu anlar sizleri bekliyor. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi epilasyon aleti tavsiyesi ve markaları hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Günümüzde pürüzsüz bir cilde sahip olmak için birçok yöntem var ama hem pratik hem de uzun süreli sonuçlar sunan en etkili yöntemlerden biri tabii ki epilasyon aletleri. Özellikle evde rahatlıkla uygulanabilmesi ve zamandan tasarruf sağlamasıyla artık hepimizin bakım rutininde önemli bir yer ediniyor. Peki bu kadar çok marka ve model arasından hangisini seçmeliyiz? Hangi epilasyon aleti gerçekten etkili? Hangisi cilt dostu? Hangisi fiyat ve performans açısından daha avantajlı? İşte tüm bu soruların yanıtlarını bulabileceğiniz detaylı tavsiyeler ve ipuçlarıyla dolu bir video hazırladım. Siz de kendiniz için en uygun epilasyon aletini seçmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi konumuza geçelim. En iyi epilasyon aleti hangisi sorusunu merak edenler için Braun, Philips, Yasomi ve Fakir gibi markaların lazer, cımbızlı ve IPL teknolojisiyle öne çıkan 10 modelini bir araya getirdik. Acıyı en aza indirecek buz başlık, yüksek vuruş sayısı ve farklı intensite ayarlarıyla hem hızlı hem de konforlu epilasyon deneyimi sunan bu cihazlar sayesinde istenmeyen tüylerden zahmetsizce kurtulabilirsiniz. Doğru epilasyon aleti veya cihazı seçmek bu sürecin hem etkinliğini hem de konforunu önemli ölçüde artırır. Piyasada Braun ve Philips gibi öne çıkan markaların yanı sıra lazer teknolojili cihazlar da bulunmaktadır. Bu videoda sizin için en iyi epilasyon aleti seçeneklerini hazırladık ve özelliklerini inceledik. Videomuzda en çok tercih edilen epilasyon aletleri arasında yer alan modelleri bulabilirsiniz. 1. Braun Silk Expert Pro 5 lazer epilasyon. Artılar nelerdir? 400.000 atış kapasitesi, cilt tonuna göre ayarlama, 10 farklı yoğunluk seviyesi. Eksileri nelerdir? Fiyatının yüksek olması. Braun Silk Expert Pro 5 400.000 atımlık kapasitesiyle uzun ömürlü bir lazer epilasyon deneyimi sunar. Cilt tonunu algılama özelliği sayesinde atış şiddetini otomatik olarak ayarlar, 10 ayrı yoğunluk seviyesiyle de kişiselleştirilmiş bir kullanım imkanı sağlar. Application üzerinden bakımı takip edebilir, ağrısız ve etkili sonuçlar elde edebilirsiniz.
İkinci, Philips Lumea Advanced epilasyon cihazı. Artılar nelerdir? 250 bin atım kapasitesi, dermatolog onaylı, kablolu kullanım. Eksileri nelerdir? Yüksek fiyat aralığı. Philips Lumea Advanced 250 bin atış kapasitesiyle uzun süreli bir epilasyon deneyimi sunar. Dermatologlarla birlikte geliştirilen bu cihaz, cilt tonunu algılayarak ışık yoğunluğunu otomatik olarak ayarlar. Kablolu kullanım özelliği enerji kaygısı olmadan daha uzun süreli epilasyon oturumları yapmanızı sağlar. 3. Fakir IPL Satinskin epilasyon cihazı. Artılar nelerdir? 200 bin atış kapasitesi, 5 kademeli hız ayarı, kolay taşınabilir tasarım. Eksileri nelerdir? Teknik gücün belirtilmemiş olması. Fakir IPL Satinskin 200 bin atış kapasitesiyle uzun ömürlü bir kullanım vaat eder. 5 kademeli hız ayarı, farklı cilt ve tüy tiplerine göre kişiselleştirilmiş bir deneyim sunar. Kompakt ve hafif tasarımı sayesinde yanınızda taşıyabilir, çıkartılabilir kartuşuyla bakım sürekliliğini koruyabilirsiniz. 4. Braun Face Spa Pro 911 yüz epilatörü. Artılar nelerdir? 10 mikro açıklıkla en ince tüyleri bile alabilme. Islak ve kuru kullanım. Yüz temizleme ve masaj başlığı. Eksileri nelerdir? Sadece yüz bölgesi odaklı. Braun Face Spa Pro 911 üçü bir arada epilasyon ve cilt bakım seti olarak yüzünüzdeki istenmeyen tüyleri nazikçe temizlerken cildinizi de canlandırır. 5. Braun Silk Epil 9 epilatör. Artılar nelerdir? %40 daha geniş başlık. Ağdadan 3 kat daha etkili. İki farklı hız ayarı. Eksileri nelerdir? Kablosuz kullanım süresi kısıtlı olabilir. Braun Silk Epil 9, 40 cımbızı ve %40 daha geniş başlığıyla ağdadan daha hızlı ve etkili bir epilasyon deneyimi sağlar. İki farklı hız ayarı, cildinizin hassasiyetine göre ayarlama yapmanıza imkan tanır. Islak veya kuru kullanım özelliği sayesinde duşta da rahatça kullanabilirsiniz. 6. Philips Epilator Series 8000. Artılar nelerdir? 6'dan fazla aksesuar, 0,5 mm'ye kadar tüy alma, 40 dakikaya kadar kullanım süresi. Eksileri nelerdir? Kablosuz kullanımda şarj süresi önemli. Philips Epilator Series 8000 ekstra geniş başlığı ve 6'dan fazla aksesuarıyla detaylı bir epilasyon deneyimi sunar. 40 dakikaya kadar kablosuz kullanım, hızlı ve konforlu tüy alma imkanı tanır. 7. Philips Satinelle Essential. Artılar nelerdir? 0,5 mm'ye kadar tüy alma.
Kompakt tasarım. İki hız ayarı. Eksileri nelerdir? Sadece kablolu kullanım. Philips Satinelle Essential 32 cımbızıyla en ince tüyleri bile kolayca alır. İki farklı hız ayarı sayesinde cildinizin hassasiyetine göre tercih yapabilirsiniz. 8. Philips yüz tüy alma makinesi BRR 454/00. Artılar nelerdir? En ince tüyleri nazikçe alır. Dahili ayna ve LED ışık. Kompakt ve taşınabilir tasarım. Hipoalerjenik başlık. Eksileri nelerdir? Sadece yüz bölgesinde kullanım. Philips yüz tüy alma makinesi ayva tüylerinden sert tüylere kadar etkili sonuç sunar. LED ışığı ve dahili aynası sayesinde en küçük tüyleri bile görebilirsiniz. 9. Verifit 36. Cımbızlı altı başlıklı epilatör. Artılar nelerdir? 6 farklı başlık, tıraş, masaj, pedikür gibi. Islak ve kuru kullanım. 90 dakikaya kadar kablosuz kullanım. Eksileri nelerdir? Daha az bilinen bir marka. Verifit 36 epilatör, 36 cımbızlı başlığı ve 6 farklı fonksiyonel başlığıyla çok yönlü kullanım sunar. 10. Arzum Rossi epilatör. Artılar nelerdir? 18 cımbız, uygun fiyat, hızlı ve kolay kullanım. Eksileri nelerdir? Kablolu kullanım. Arzum Rossi uygun fiyatlı ve pratik bir modeldir. Epilasyon aleti alırken nelere dikkat etmeliyiz? Güç, tüyleri hızlı ve etkili şekilde alabilmek için önemlidir. Atış ve cımbız sayısı işleme hızını ve etkinliği belirler. Yoğunluk ayarı farklı cilt tipleri için uyum sağlar. Kullanım şekli ıslak kuru ya da kablolu kablosuz tercih ediniz. Ekstras soğutma başlığı, masaj başlığı, LED ışık, dayanıklılık, batarya ömrü, malzeme kalitesi. Başlık seçenekleri yüz, bikini gibi hassas bölgeler için özel başlıklar önemlidir. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi epilasyon aleti tavsiyeleri ve markaları hakkında bilgiler verdik. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.